Samsun'da iki gün önce denizde yüzerken kaybolan gencin cesedi sahil güvenlik ekipleri tarafından bulundu.
Özellikle de gitme dedim. Orası tehlikeli bölge dedim. Orada boğulmalar oluyor.
Samsun Atakum ilçesi on dokuz Mayıs Polis Meslek Yüksekokulu sahilinde otuz bir yaşındaki İlyas Sait Dündar yakınları ile birlikte serinlemek için denize girmiş ve akıntıya kapılarak kaybolmuştu.
Şu an sadece bir kişi mi kayıp? Şeye, denize nereden girdi? Buradan mı girdi? Kayalıkların.
Arama çalışması başlatan ekipler iki günün ardından Dündar'ın cansız bedenini bu sabah suda buldu. Gencin cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.